Önceki videolarda çalışılması gereken dillerden ve ülkelerden bahsettik. Peki hangi ülkelerden uzak durmamız lazım? O konudan bahsedeceğim. Çok önemli bir konu bu konu. İster bir hastane, ister bir klinik veya acente olun. Bu yazmış olduğum listedeki ülkelere biz yıllar içerisinde birçok müşterimde veya sektörde çalışan acente ve klinikler bu ülkeleri denediler. Fakat tabii ki hiç hasta gelmedi mi? Tabii ki geldi. Bu yılda 10 tane, 20 tane, 30 tane hasta tabii ki geldi. Ağırlıklı ortalamada bu ülkelerden gelen hasta sayısıyla Avrupa'dan gelen hasta sayısını karşılaştırdığımızda çok ciddi bir fark var. Dolayısıyla ben çalışmalarımda bu listedeki ülkelere çalışılmaması gerektiğini tavsiye ediyorum. Yani Burundi, Orta Afrika, Nijer, Hindistan, Afganistan, Pakistan, Endonezya, Malawi, Madagaskar, Gambiya, Gine, Togo, Somali gibi ülkeler bize çok da fazla hastanın geldiği ülkeler değil. Fakat bir parantez açalım burada. Şimdi sizin örnek veriyorum işte bir tane Ganalı bir personeliniz vardır ve Gana'da tecrübesi vardır, orada çevresi vardır, bağlantıları vardır. Ve gereklilik tıbbı dediğimiz işte kanser tedavisi gibi, omurilik tedavisi gibi tedaviler konusunda çözümler sunuyorsunuzdur siz. O zaman işte o kişinin, o personelinizin veya orada bir tanıtım ofisiniz vardır. Örnek veriyorum. Sizin işte Zambiya'da, Kenya'da, Moritanya'da ya da işte Haiti'de, Çad'da, Nepal'de fark etmez. İşte Güney Sudan'da bir ofisiniz olduğunu varsayalım. Ofisiniz var ve orada insanlarla, ki orada bu tür tedavilerde gereklilik tıbbından bahsediyorum. Yani burada saç ekim, diş estetikten bahsetmiyorum size. Gereklilik tıbbı işe yarıyor burada. İşte kanser tedavisi gibi, omurilik tedavisi gibi, organ nakli gibi tedavilerde oradan bir ofisiniz vardır veya oradaki personelinizi 2 ayda bir, 3 ayda bir gidiyordur ve orada görüşmeler yapıyorlardır. Orada bir çevresi vardır. O zaman evet olur. O zaman bu konu sizin için geçerli değil. Ama ya ben işte sağlık turizmi yapmak istiyorum, hasta getirmek istiyorum, saç, diş, estetik yapacağım vesaire yapıyorum de diyorsanız bu ülkeler sizin için çok da doğru olmayabilir bu tarafta. Ama gene söylüyorum işte kanser tedavisi gibi, omurilik tedavisi gibi tedaviler veriyorsunuzdur. Bu ülkelerde böyle bir ihtiyaç var mı? Var. Kesinlikle var. Bunları yaparken de eğer oralı bir personeliniz varsa, yani sadece ilgili dili bilen kişi değil de oralı birini bulduysanız ve oradan bağlantıları varsa bu konuda çok başarılı firmalarla da karşılaştım ben. Çok da saygı duyuyorum. Çünkü buna göre bir altyapı kurmuştur. Ve bu altyapı her zaman işe yarar. Ayda 100 hasta getiren ben Güney Afrika'dan kişiler biliyorum. Ama bunu yapması 4-5 yılını almış. Orada ofisler açılmış. Oralı insanları personel işe almışlar. O zaman olur. Hatta işte örnek veriyorum işte Bulgaristan'dan her ay bir otobüs obezite hastası getiren müşterilerim var benim. Her ay, yani her ay şu tarihte ayın 26'sında hep beraber gidiyoruz. 30'unda dönüyoruz şeklinde bildiğiniz hani böyle tur gibi İstanbul'a getirip Bulgaristan'da ve burada hepsinin tedavisini yapıp gönderen firmalar var.
Bu Bulgaristan'ın çok da fazla bu konuda potansiyeli olduğunu gösterir mi? Evet gösterir. İyidir de. Ama bugün başlasam ben bu işe, Bulgaristan benim birinci hedefim olmaz. Avrupa bu konuda biraz daha stabil olacaktır. Keza bu şu anda listede gördüğüm ülkeleri de her zaman en azından ilk başlarda belli bir süre bununla ilgili bir kadronuz yoksa havuzunuzdan uzak tutmanızı tavsiye ederim. Tamamen kendi tecrübelerimden bahsediyorum. Sizin kendi tecrübeleriniz farklı olabilir. Farklı bu konuda deneyimleriniz olabilir. Herkes kendi tecrübesiyle yol alır. Ben şu ana kadar yaklaşık 10 yıl geçti bir süreçte bu listeyi adım adım yazarak oluşturdum. Umarım sizin için faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.